Sağlık Bakanlığı promosyon anlaşmasını illere devretti ve il sağlık müdürlüklerinin kendi promosyon anlaşmalarını yapması yetkisini verdi. Bu sürede bazı illerde anlaşmalar yapıldı, bazı illerde teklifler çok yetersiz bulundu ve görüşmeler iptal edildi ve görüşmeler devam ettirilmeye çalışılıyor. Kabul edilen illere baktığımızda, kıyaslamalar yaptığımızda verilen teklifler oldukça yetersiz ve düşük. Bugün bir sağlık çalışanına altmış yetmiş bin lira üç yıllık bir promosyon ödemesi teklifi yapılıyor. Bu bizim nazarımızda kabul edilebilir değil. Peki biz Genç Sağlık Sendikası olarak ne diyoruz? Öncelikle bu anlaşma iller nazarında değil, bakanlık olarak tek elden yapılmalıdır. Tüm illeri tek seferde kapsamalıdır. Tüm çalışanlar adına yapılmalıdır. Ve ayrıca bu Ekim ayında, Kasım ayında değil, Ocak maaşıyla, yani memurların maaşı hem e, toplu sözleşmeden kaynaklı hem de enflasyon e, farkından kaynaklı bir artış yaşanacak. Ocak on beşte memur maaşlarına yaklaşık yüzde on sekizde yirmi civarı bir artış bekliyoruz biz. Bu artış yapıldıktan sonra memurlar bu maaşını aldıktan sonra bu anlaşmaları yapalım. Neden şu an e, mevcut maaşlarımız üzerinden bu anlaşma üç yılı kapsayacak şekilde yapılıyor? Gelinsin Ocak ayında memur maaşları yattıktan sonra yeni maaşlar üzerinden yapılsın. Bizim teklifimiz ise e, bir devlet memuru, yani Sağlık Bakanlığı, Sağlık ve Sosyal Hizmetler Camiası'nda görev yapan bir sağlık çalışanı ne kadar maaş alıyorsa o maaşının üç katı çarpımıyla yapılsın. Eğer altmış bin lira maaş alıyorsa yüz seksen bin lira şeklinde, yetmiş bin lira maaş alıyorsa iki yüz on bin lira şeklinde maaşının üç katı karşılığı verilsin bu oran. Ve bir diğer husus, bu üç yılı geçmesin. Ee, para puan tarzı şeyler biz Genç Sağlık Sendikası olarak istemiyoruz. Bunu teklif edilmesini. Ayrıca e, çalışanlarımıza faizsiz kredi gibi imkanların sunulmasını istiyoruz. Bakın üniversiteler promosyon anlaşmalarını yapıyor. yüz on bin lira, yüz yirmi bin lira tekliflerin kabul edildiğini ve anlaşmaya varıldığını görüyoruz. Onları da yetersiz buldum, buradan bir kez daha belirtmek istiyorum. Fakat İl Sağlık Müdürlükleri nazarında şu an için bizlere verilen teklifleri kıyasladığımızda, baktığımızda altmış yetmiş bin lira gibi tutarları kesinlikle kabul etmiyoruz. Ve zaten bu durumu bizler rekabet kurumuna da taşıdık, şikayet ettik ve dedik ki bu anlaşmalar, dün de yapılmış bir başvurumuz var Sağlık Bakanlığı'na ve dedik ki bu anlaşmalar iller nazarında değil, tamamı iptal edilsin. Bakanlık tüm iller adına tek seferde bir anlaşma yapsın. Bu anlaşmanın şartlarını da söyledik. iki bin yirmi altı yılının Ocak maaşı baz alınarak yapılsın. Yani zamlı maaşlarla yapılsın. üç yılı aşmasın. Ödeme tek seferde yapılsın. Bir kişinin maaşının çarpımının üç katıyla üç yılı kapsayacak şekilde, yani her yıla bir maaş şeklinde yapılsın. Ve faizsiz kredi gibi imkanlar da sunularak meslektaşlarımızı en azından ekonomik olarak rahatlatmaya çalışalım. Bunlar gerçekten elzem, önemli bulduğumuz konular. Dileriz ve e, temenni ederiz ki talebimiz yerine getirilir, e, çağrımıza e, yanıt verilir diyoruz. Ben bu vesileyle de sizlere çok teşekkür ediyorum. Sesimizi, sözümüzü duyurduğunuz için.